Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Yine pratik bir tarif ile geldim sizlere. Ee, aynı zamanda oldukça da lezzetli, şık bir görünüme sahip yemeğimiz. En güzel yanı ise elimizdeki bayat ekmekleri değerlendiriyor olmamız. Buyurun hep beraber bu güzelliğin yapımına geçelim. Elimde bir tane böyle bayatlamaya yüz tutmuş olan Ramazan pidem var. Ee, sadece Ramazan pidesinden yapmanız gerekmiyor. Normal hani bayatlamış olan bir somun ekmeği olabilir, tost ekmeği olabilir, hatta bazlama ekmeği olabilir. Elinizde ne varsa, hangi ekmek çeşidi varsa onu değerlendirebilirsiniz. Ekmeğimizi önce dilimleyip hemen ardından bakın küp şeklinde doğradım. Eğer elinizdeki ekmek miktarı çok fazla ise e, bu şekilde doğradıktan sonra buzdolabı poşetlerine yerleştirip buzluğa atabilirsiniz. Ne zaman hani kullanmak istediğinizde buzluktan çıkarıp çözdürmeniz yeterli olacak. Evet, ekmeğimin hepsini doğradım ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime aktardım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırında çok fazla değil arkadaşlar, bir beş altı dakika kadar kızarmasını sağlayacağım. Ekmeği orada kurutmuş oluyorum bu yapmış olduğum yöntemle. Elinizde çok fazla ekmek varsa az önce dediğim gibi fırınlamadan hani buzdolabı poşetlerine yerleştirip kaldırabiliyorsunuz. Diğer bir yönü ise eğer buzluklarınızda yeriniz yoksa bu şekilde fırınladıktan sonra rondodan çekerek toz haline getirip köftelerde veya farklı yapmak istediğiniz herhangi bir tarifte değerlendirebilirsiniz. Bakın ekmeklerim fırında kızardılar. Böyle kıtır kıtır bir hale gelmiş oldu. Hemen kenara alıyorum ve kıymalı harcımı hazırlamaya geçiyorum. Şimdi tavama dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Yağım kızar kızmaz da üzerine buzluktan çıkarmış olduğum ve erimiş olan tabii ki kıymamı bırakıyorum. Ee, sizin için tarttım. Yaklaşık olarak dört yüz doksan gramdı. Ama şunu da söylemek isterim. üç yüz elli dört yüz gramlık bir kıyma da aslında bu vermiş olduğum ekmek ölçüsü için yeterli olacak. Kıymamızı yüksek ateşte kavuruyoruz. Şimdi kıymamız kavruldu. Üzerine doğramış olduğum bir tane soğanım var. Onu bırakıyorum. Ve soğanla da kavurmaya devam ediyorum. Soğanlar böyle iyice yumuşayana kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Evet, şimdi üzerine salça bırakacağım. Bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı da biber salçam var. Ekliyorum ve salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Harcımın içerisine doğramış olduğum biberleri de ilave edeceğim. Biber kullanmanız şart değil. Ben sadece tadını sevdiğim ve renk vermesi açısından aynı zamanda ekliyorum. Bir tane kırmızı biber ve bir tane de yeşil biberim vardı. Onları da bakın küçük küçük doğrayıp ekledim. Bir diş de böyle iri sarımsağım vardı. Onu da doğruyorum ve tüm malzemeleri iyice harmanlansın diye karıştırıyorum. Biberle de böyle yaklaşık olarak üç dört dakika kadar kavuracağım.
Evet, sıra geldi tuz ve baharatları eklemeye. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber. Benimki acı olduğu için hani bir çay kaşığı ekledim ama, e, tatlıysa biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. bir çay kaşığı tatlı toz biber ve bir çay kaşığı karabiber. Son olarak üzerine bir çay kaşığı kimyon ilave ediyorum. Sevmiş olduğunuz başka baharatlar varsa onu da ilave edebilirsiniz. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Hemen ardından da üzerine kaynamış su dökeceğim. Yaklaşık olarak bir buçuk su bardağı kadar ekliyorum. Ama elinizde eğer et suyu varsa, e, normal içme suyu yerine elinizdeki et suyunu kullanabilirsiniz. Suyu döktükten sonra harcımızın kıvam alması için kaynayana kadar yüksek ateşte pişireceğim. Kaynadıktan hemen sonra da en kısa getirip böyle bir on on beş dakika kadar, e, kıvam alması için pişirmeye devam edeceğim. Harcım hazır. Ocaktan alıp kenara bırakıyorum ve üzerine dökeceğim yoğurdu hazırlamaya geçiyorum. Şimdi kabımın içine iki su bardağı yoğurt aldım. Ben burada süzme yoğurt kullandım ama normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Üzerine bakın hemen değirmenden tuz çekiyorum. Yaklaşık olarak bir çay kaşığı kadar kullandım. Ve mikserle çırpıyorum. Mikser yerine tabii ki çatal kullanabilirsiniz. Yalnız seri bir şekilde yapmanız gerekiyor ki istemiş olduğumuz kıvamı yakalayabilmek için. Şimdi onu da size göstereceğim. Akışkan ve koyu kıvamda olacak. Eğer normal yoğurt kullanacaksanız lütfen susuz tarafından kullanın. İçine hiçbir şekilde su eklemeyin. Yoğurdun içine isterseniz bir diş sarımsak rendeleyip atabilirsiniz. Ama ben sarımsak kokusundan istemediğim için eklemedim. Onun yerine kıymalı harcıma ilave ettim. Evet, bakın istemiş olduğumuz kıvam bu şekilde olacak. Evet, son olarak ekmeklerin üzerine gezdireceğim suyu hazırlıyorum. Şimdi normal içme suyu ile de yapabileceğiniz gibi, e, benim yapmış olduğum gibi elimde böyle beş altı tablet kemik suyum vardı. Hazırlayıp daha önce buzluğa bıraktım. Onları bakın kabımın içine, e, sos tenceremin içine aldım. Üzerine de yaklaşık olarak bir buçuk su bardağı kadar, e, su ekledim ve kaynama noktasına yakın olana kadar ısıtacağım. Ama elinizde hiç et suyu yoksa, kemik suyu yoksa sadece içme suyu kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Evet, sıra geldi servis kısmına hazırlamış olduğum bu lezzetleri buluşturmaya. Şimdi bakın ben burada oval bir tabak kullandım ama yuvarlak bir tabak da tercih edebilirsiniz. E, ya da hani porsiyonluk olarak hazırlamak istersiniz. Herkesin servis tabağına göre ayarlarsınız ama hani ortaya hazırlamak istediğim için ben burada, e, oval bir tabak kullanmayı tercih ettim. Şimdi kızartmış olduğum çıtır ekmeklerimi tabağıma aldım ve ısıtmış olduğum kemik suyunu üzerine gezdiriyorum.
Şimdi tuz ile güzelce çırpmış olduğum yoğurdu üzerine gezdiriyorum. Hemen şunu da belirteyim. Yoğurt miktarını isterseniz biraz daha artırabilirsiniz. Tamamen hani damak tadınıza göre ne kadar seviyorsanız öyle ayarlayın. Evet, şimdi üzerine de hazırlamış olduğum harcı bırakıyorum. Ben kıyma ile hazırladım ama isterseniz tavuk etiyle de hazırlayabilirsiniz. Çok az yoğurdum kalmıştı. Onu da bakın kıymalı harcın üzerine gezdiriyorum. Şöyle çok az pul biberle bakın dekore ediyorum. Aynı zamanda renklendirmiş oluyoruz. Ama elinizde maydanoz varsa ince bir şekilde kıyıp üzerine serpiştirebilirsiniz. Evet, yemeğim artık hazır. İnanılmaz lezzetli, doyurucu ve aynı zamanda pratik. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin, afiyet olsun. Evet, videomun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Eğer varsa yapmamı istediğiniz bir tarif yorum kısmına yazarsanız en kısa zamanda yapıp sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.